Aa, çocuklar bugün benim en mutlu günüm biliyor musunuz? Neden? Hiç sormadınız bana neden olduğunu. Bugün oğlum bana çok tatlı bir çiçek getirmiş. O yüzden ben çok mutluyum. Oğlunun ve kızının anneyi sevmesi çok güzel. Derin ve Asya da beni çok seviyor biliyor musunuz çocuklar? Abileri de çok seviyor. Çiçek için onlara buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Şimdi onlara küçük sürprizler hazırlayalım değil mi? Çocuklar sürprize bayılır. Siz de bayılıyor musunuz? Derin'e ve Asya'ya çok güzel bir sürpriz yapalım. Onlara çok güzel tatlı hediyeler getirelim. Ne getirelim? Hadi bakalım ne gelecek? üç, iki, bir. Wow! Marshmallow geldi. Çocuklar marshmallow'yu seviyor musunuz? Ben çok seviyorum marshmallow'yu. Hadi bir şarkı söyleyelim değil mi yani? Aa, bu ses ne ya? Makine çalışıyor sanırım. Durun kapıyı kapatalım. Sonra şarkımızın sesi güzel çıkmaz yani. Kapımızı kapattık. Şimdi şarkımızı söyleyelim çocuklar değil mi? Marshmallow adam, marshmallow adam neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Marshmallow adam, marshmallow adam neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Tamam, hadi sen burada dur. Şimdi başka bir şey getirelim değil mi çocuklar? üç, iki, bir. Ve şimdi de dev şekerimiz geldi. Ya bu şeker çok tatlı ya. Ne kadar da büyük, kocaman. Biliyor musunuz çocuklar, dev şeker bu. Dev şeker, dev şeker neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Şimdi başka bir şey getirelim değil mi yani? Sadece bunlar olmaz. Hadi üç, iki, bir. Ve şimdi de Toblerone çikolatamız geldi. Siz de bu çikolatayı seviyor musunuz çocuklar? Eğer seviyorsanız lütfen yorumlara kalp atın, tamam mı? Bekliyorum mutlaka kalplerinizi. Unutmayın sakın, tamam mı? Like atmayı da unutmayın. Hadi bakalım. Çikolata adam, çikolata adam neredesin? Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Aferin sana çikolata adam. Hadi sen burada dur bakalım. Bakalım sırada ne gelecek? üç, iki, bir. Ve sırada gofretimiz var. Ya ben bu çikolatalı gofreti de bayılıyorum biliyor musunuz? Hadi şimdi de gofretten söyleyelim şarkımızı değil mi? Çok tatlı değil mi? Ben bu şarkıyı da çok seviyorum. Gofret adam, gofret adam neredesin?
Buradayım, buradayım. İşte buradayım. Benim sana gofret adam, sen de burada dur, tamam mı? Arkadaşlar lütfen gofret seviyorsanız kırmızı kalp atın. Eğer çikolata seviyorsanız sarı kalp atın. Eğer şekeri seviyorsanız da yeşil kalp atın. Eğer marshmallow seviyorsanız pembe kalp atın. Tamam mı? Bekliyorum mutlaka. Ee, şimdi ne yapalım? Ee, hangisini Asya'ya vereceğiz? Hangisini Derin'e vereceğiz? Oh, Ya ondadır ya bunda. Helvacının kızında. Bu Asya'nın. Şimdi Derin için yapalım. Ya ondadır ya bunda. Helvacının kızında. Bunu da Derin'e veriyoruz. Şimdi yine Asya için yapalım. Ya ondadır ya bunda. Helvacının kızında. Bu da Asya'ya gitti. Bu da Derin'e kaldı o zaman. Ne yapalım? Şimdi ne yapalım? Asya ve Derin'i getirelim o zaman. Hadi bakalım. Asya ve Derin gelsinler. üç, iki, bir. Ya!
Ya.
<laughs> Uyuyor muydun yoksa sen?
Var. Orada sürpriz.
<laughs> Evet, bak burada size sürpriz yaptım. Gördünüz mü?
Hangileri bizim, hangileri?
Ya çocuklar, size bir şey söyleyeyim mi?
Ay bu senin.
Abiniz ne yaptı biliyor musunuz?
Ne yaptı?
Abiniz bugün beni aşırı derecede mutlu etti.
Aa.
Bakar mısın şuna?
Ay.
Abin getirmiş bana ya.
Anne ben sende ben yerine, senin yerine ben tutayım böyle fotoğraf.
Çok mutlu oldum ben. Evet anneciğim ya. Çok mutlu oldum ben.
O zaman bu buradadır.
Çok güzel, evet ya.
Böyle.
Aynı anneler günü gibi.
Anne şimdi bu benim mi?
Evet ama anneler günü değil ki.
Evet. Anneler günü daha var.
Bir gün cumartesi.
Hı hı.
Bir gün cumartesi.
Evet.
Hayır, çarşamba.
Ay unuttum.
Evet çocuklar, hoşunuza gitti mi sürprizim?
Evet.
Uykudan uyandırdım Asya, özür dilerim kızım ya.
Bir şey olmaz.
Değil mi?
Evet. Hadi Derin'e de bir şarkı söyleyelim ya.
Anne şimdi seni donduracağım.
Açayım mı?
Ne yaptınız ya? Siz dondurdunuz beni.
Ben seni açtım. Bu sefer ben sana sürpriz yapacağım. Dur.
Unuttum.
Bak nasıl sürpriz yapılır ben size göstereyim.
Arkadaşlar
Hadi göster bakalım.
Geliyorum.
hadi gel.
Anne, bir hediyem var.
Efendim. Neymiş?
Wow, ya çok tatlı bir kırmızı gül ya. Çok hoşuma gitti.
Ama Furkan abim aldı.
Mis gibi kokuyor.
İşte böyle.
Mis gibi kokuyor.
Anne, Fur,
Çok güzel.
Bakın ben de koklayayım mı? Ben de koklayacağım.
Fur, Furkan abimin taklidini ettim.
<laughs>
Of mis gerçekten çok güzel kokuyor. Koklayayım.
Evet.
Anne, çok güzel.
Arkadaşlar, eğer kanalımızı beğendiyseniz lütfen abone olmayı, like
Ah.
Annemi durdurunca ben kanalımıza abone olmayı, like atmayı, tintine basmayı unutmayın.
atmayı ve...
Arkadaşlar.
Niye dondurdun beni? Ben arkadaşlarla konuşuyordum ama.
Ben de, ben de dolduracağım. Arkadaşlar annemi doldur. Sakın açmayın. Tamam, geri açıyorum. Ya.